Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 5 Temmuz 2024 Cuma, saatimiz 15.24'ü gösteriyor. Yaklaşık 5 dakika sonra o hep sözünü etmiş olduğumuz ABD'deki veriler gelecek arkadaşlar. Neydi bu veriler? İsterseniz açıklanmadan önce bir hatırlayalım. En önemlisi tarım dışı istihdam verisiydi. Bunu biliyorsunuz, Fed faizleri indirme kararını vermeden önce istihdam tarafının zayıflamasını, ciddi bir şekilde zayıflamasını bekliyordu. Burada 191 bin kişinin tarım dışı istihdam edilmesi bekleniyor. Bakalım bunun altında mı gelecek? Eğer ki bunun altında bir veri gelirse, atıyorum 150 bin, 140 bin gibi bir istihdam verisi gelirse, o zaman ons altında o beklemiş olduğumuz ons gümüşte yükselişleri hep birlikte göreceğiz. Bir diğer veri, bu da çok önemli. İşsizlik oranları verisi geçtiğimiz ay %4 gelmişti. Şu anda yine %4 bekleniyor. Eğer ki %4'ün üzerinde bir işsizlik oranı gelirse veya bu %4'e paralel gelmesi bile yeterli. Çünkü %4 de çok kritik bir seviye işsizlik oranı için. O zaman yine ons altın, ons gümüşte, kıymetli metallerde yükselişleri göreceğiz arkadaşlar. Bakın. Bir diğer veri de saatlik kazançlar verisi. Ortalama saatlik kazançlarda %0.3 bir artış bekleniyor. Bunun altında bir artış olursa bu da altının, gümüşün yükselmesini destekleyecek arkadaşlar. Bakalım hemen dolar endeksinde nasıl bir durum var? Az önce 105'in de altına gelmişti dolar endeksi. Bakın şimdi de zaten 105'in altına geldi. 104.99 oldu. Burada da düşüşleri hızlı bir şekilde göreceğiz. Şimdi bu altın tarafında da sabahtan beri, hatta dün akşamdan beri yükselişleri görüyoruz ons altın tarafında. Neden bu yükselişler oluyor? Beklentiler piyasada gerçekten artık enflasyonun düştüğü yönünde. Ayrıca işte iş gücü piyasasında soğumalar olduğu yönünde, biliyorsunuz özel sektör istihdamı da düşük gelmişti ve bunun sonucunda da bu beklentiler ons altın, ons gümüşü yükseltiyor. Hatta bu yükselişler niye böyle oldu diye sanki önceden haber almamı var diye bugün gerçekten merak etmedim de değil. Fakat saatler yaklaştıkça bakıyorum ne kadar zamanımız kaldı. 3 dakika zamanımız var. Bir de şeye bakalım isterseniz arkadaşlar. Bu Fed Watch'tan bugün bu beklenti, Eylül'de faiz indirimi beklentisi ne durumda bir inceleyelim. Yine 66,5, %66,5 oranında bir faiz indirimi bekleniyor Fed'den Eylül ayında. Daha sonraki beklenti, yani iki faiz indirimi beklentisi var ABD tarafında. Biri Eylül'de az önce söylediğim gibi, diğeri de Aralık'ta. Hatta bu seçimler öncesinde, Kasım'dan önceki seçimler öncesinde de büyük ihtimalle piyasalarda Eylül ayında bir faiz indirimi geleceği konuşuluyor arkadaşlar. Şimdi buradan başka neye bakabiliriz? Evet, bakın oldukça hızlı bir şekilde geri geliyor Dolar endeksi 104.99. Burada da görüyorsunuz günlerdir ufak ufak bir düşüş var dolar endeksinde. Bunun daha da fazla olması veya yükselmesi gelecek veriye bağlı. Ama piyasadaki beklentiye altının ve gümüşün, ons altının ve ons gümüşün fiyatlamasına bakacak olursanız büyük ihtimalle bir düşüş bekleniyor istihdam tarafında, saatlik ücretlerde, işsizlik oranında da bir artış bekleniyor. Bakalım ne olacak? Çok az bir zaman kaldı. Bir dakika kaldı arkadaşlar. Buradan konuşmamıza devam edelim. Bu ekrandan konuşmamıza devam edelim. Bakalım nasıl bir veri gelecek ve hemen bu verilerin eğer ki piyasanın lehine gelmesi durumunda yükseldiğini göreceğiz arkadaşlar. Ons altının, ons gümüşün hepsinin çok az kaldı. Birazdan açıklanması gerekiyor. Ben istihdam tarafında bir zayıflama geleceği tarafındayım. Bakalım buralarda yeşiller mi, kırmızılar mı hakim olacak? Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Az kaldı açıklanmak üzere. Altın ve gümüş yatırımcısı için orta ve uzun vade için bir sıkıntı yok. Bakalım nasıl bir veri gelecek? Şu anda açıklanması gerekiyor. Bir dakika gibi bir süre kaldı. Evet, 191 bin bekleniyor tarım dışı istihdam. Bakalım bunun üzerinde bir istihdam mı yoksa daha düşük bir istihdam mı gelecek? Onu hep birlikte göreceğiz. Tabii bir diğer önemli kısım da işsizlik oranı verisi. Bunların hepsi bugün altın ve gümüş tarafında belirleyici olacak arkadaşlar. Evet, biraz gecikti mi? Evet, geldi veriler arkadaşlar. Bakıyoruz. Evet arkadaşlar, çok ilginç. Hani dün söylemiştik ya, bir dengeleme mi yaparlar acaba diye. Evet, gerçekten ilginç arkadaşlar. Az da olsa biraz beklentilerin üzerinde geldi. Bugün 206 bine çıktı arkadaşlar. Bu gerçekten piyasalarda altın üzerinde çok fazla olmasa da, çok uzun süreli olmasa da kısa süreli bir volatiliteye neden olabilir. Bir miktar düşüşler olabilir fakat sonra toparlayacaktır. İşsizlik oranı artmış arkadaşlar. Bakın bu onu dengeleyecektir. İşsizlik oranı %4'tü, %4.1'e çıkmış. Burada da gerçekten ilginç bir durum var. Nedir diyeceksiniz. Şimdi işsizlik oranı artıyor. %4'ten %4.1'e çıkıyor. Fakat tarım dışı istihdam artıyor. Bunun nedenini de zaten herkes açıklıyor. Ben de açıklıyorum, söylüyorum. Bu bir manipülasyon arkadaşlar. Şimdi tarım dışı istihdamda bu kadar artış olmasının sebebi bir kişi 3 işte 4 işte de çalışıyorsa bile sanki 3 farklı kişi 4 farklı kişi çalışıyormuş gibi gösterip bu tarım dışı istihdam verisini manipüle ediyorlar arkadaşlar. Bunun farklı bir nedeni yok. Tarım dışı istihdam artar da işsizlik oranları artar mı arkadaşlar? Artmaması lazım. Birbirinden tamamen çelişkili iki tane veri var burada. Saatlik kazançlardaki artış aynen beklenti gibi gelmiş arkadaşlar.
0.3 bir artış bekleniyordu Haziran ayında aylık, yine aynı şekilde gelmiş. Fakat bu veri kafaları karıştıracak. Bakalım piyasalar buna ilk etapta nasıl bir tepki verdi? Şimdi ons altınına başlayalım arkadaşlar. Tepki nasıl bir tepki gelmiş hep birlikte görelim. Ons altın tarafına hemen bakalım. Evet arkadaşlar, bu ons altına baktığımızda şöyle bir anlam çıkıyor. İşsizlik oranlarının artması tarım dışı istihdam verisinin önüne geçmiş. %0.68 bir yükseliş var. Şu anda ons altın fiyatı 2371 dolar seviyesinde. Bu şimdi belli olmaz. Bir süre sonra oturacak arkadaşlar. Bu verinin etkisi belli olacak. Fakat bu tepkiler toparlanacak arkadaşlar. Dolar endeksine bakıyorum. Orada çok az bir miktarda da olsa bir geri çekilme var. 104.97 seviyesine geldi. 105'ler seviyesindeydi biliyorsunuz. Ons altında 2370 dolar seviyesinde. Burada da %0.53 bir yükseliş var. Fakat şu anda piyasa neyi fiyatlayayım onu düşünüyor arkadaşlar. Çünkü gerçekten verilerde bir sıkıntı var. Tarım dışı istihdam yükselmişken işsizlik oranı nasıl artıyor? Bu nasıl bir çelişkidir arkadaşlar? Piyasa şu anda bir miktar şaşkınlık yaşıyor. Bu şaşkınlığı üzerinden atacaktır. Neye karar verecek bakalım. Bana sorarsanız bu %4.1'lik yükseliş piyasaların bunu fiyatlamasını bekliyorum ben. Yani ons altın, ons gümüşte bu şimdilik kafa karışıklığının giderilerek yükselişlerin başlaması gerekiyor. Çünkü tarım dışı istihdam verisindeki yükseliş o kadar fazla değil. Aynı zamanda da zaten 3-5 işte çalışanı da her biri ayrı kişiymiş gibi değerlendiren bir istatistik bu. Bu yüzden de ben çok fazla ciddiye almıyorum arkadaşlar. Saatlik kazançlar da aynı geldi. İşsizlik oranı arttı. Tarım dışı istihdam verisi de çelişkili bence. Bu yüzden piyasalara daha dikkatli bakmakta fayda var. Yine gümüş aynı seviyelerde aşağı yukarı. Ons altında da bakalım kafa karışıklığı ne kadar sürecek? Şöyle bir 15 dakikalıktan bakalım. Evet, önce bir yükselmiş arkadaşlar. 2376'ya kadar çıkmış. Ondan sonra geri gelmiş. Şu anda da 2369 dolar seviyesinde. Dediğim gibi piyasalar henüz oturmadı. FedWatch'ta bir değişiklik olmuş mudur? Arkadaşlar isterseniz bir de ona bir bakalım. Bakın 66 falan gibiydi sanırım, 64'e düştü. Hala piyasa ne yapacağına karar vermiş değil. Çünkü bu veriler kötü gelmedi bana sorarsanız. Tarım dışı istihdam verisiyle işsizlik oranı verisi birbiriyle çelişiyor durumda. Bu da gerçekten sıkıntılı bir durum.
Biraz da piyasalar açıldıktan sonra Amerika Birleşik Devletleri'nde daha fazla netleşir arkadaşlar. O zaman da tekrar değerlendiririz. Fakat piyasa henüz dediğim gibi karar vermemiş durumda. Yani düşeyim mi, çıkayım mı, yoksa ne yapayım? Şu anda belli değil arkadaşlar. Bana sorarsanız bu tepki olumlu olacak. Artık iş gücü piyasası zayıflıyor. %4.1 işsizlik oranı. Bence bugünün özeti bu. İşsizlik tarafında, istihdam tarafında bir zayıflama var. Bu da bir resesyonun habercisi. Fed bunu göz ardı edemeyecektir ve düşünüp taşınıp piyasada bunu bu şekilde fiyatlayacaktır arkadaşlar. Akşamki videoda bunu tekrar derinlemesine değerlendiririz. İzlediğiniz için teşekkürler. Akşam görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.